Merhaba arkadaşlar, bugün yılbaşı çekilişinin e, sonuçlarını açıklayacağız Berkant'la birlikte. Berkant'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, bugün içimiz yana yana iki bıçağı <laughs> kazanana vereceğiz. E, bin altı yüz on beş kişi katıldı şu ana kadar. Pek beklediğimiz şeyi alamadık ama hiç yoktan iyidir şimdilik.
Aynen.
Aynen, pek beklediğimiz şeyi alamadık.
Ya ben merhabalar diye giriş yapacaktım aslında, biliyorsun ya videoyu.
<laughs> Hiç, hiç haber vermiyorsun böyle şeylere ya.
<laughs> Neyse hadi.
Şimdi e, ilk kazanana Flip Knife'ı mı verelim yoksa Huntsman'ı mı? Nereden yapılıyordu lan bunun şeyi?
Fark etmez.
Bir dakika.
Çok farkı olan bıçaklar değil ya.
Hah, Winners buradan yapılıyordu. Hadi başlayalım. İlk, ilk kazanana şimdiden hayırlı uğurlu olsun Flip Knife.
Hadi bakalım.
Yes, bitsin bitsin aynen. Hop. Ar bayağı yaratıcı.
Evet.
Ermasma at hotmail nokta com Ankara, Turkey.
Harbi yaratıcı.
Tamam. Bu mailden ulaşırım ben. Olmadı bir şekilde ulaşırım. Bu arkadaş bana mailden direkt e, geri dönüş yaparsa iyi olur.
Hı hı.
Yapa-, yapmazsa eğer yedek tarihliği çekeriz tekrar. Fark etmez tabii ki de. E, ikinci Huntsman'ın kazananını şey yapıyoruz.
Aynen.
Şincik. Çok da havalı ha. Aa bak, Murathan Yelkovan.
<laughs>
Tamam, bu arkadaşa gayet rahat bir şekilde ulaşabiliriz. Profil fotoğrafı var.
Aynen.
Maili Gmail. Tamam, belli ki kullanıyor. Eee... Hayırlı olsun. Hemen bıçakları da göstereyim. Taş gibi duruyor envanterde. Sahiplerini bekliyor. İki arkadaş kazandı. Tekrar tebrikler. Ee, onun haricinde bir tane daha bıçak çekilişi var. Ona da katılabilirsiniz YouTube'un açıklama kısmından. Berkant'cığım, bu zorlu yolda bana yardımcı olduğun için çok teşekkürler.
Sıkıntı değil.
Eline, emeğine.
Zorlukları hep beraber geçeceğiz. Bana oy vermeyi unutmayın. Ben
<laughs>
<laughs>
Hatay Belediye Başkan adayı.
üçüncü dereceden.
<laughs> Tekrar e, elin, emeğin, paran, her şeyin için teşekkürler. Eyvallah yanımda olduğun için.
Yok canım. Aynı şekilde.
E, bu video burada bitti. Hepinizden Allah razı olsun.
<laughs>